Evet arkadaşlar, bugün benim ilk videom. Car parking videosu çekeceğim ilk videomda da. Size arabalarımı göstereceğim arkadaşlar ilk videomda. Sonra böyle car parking serilerini falan yaparız. Bu ilk bölümü. Hadi size bir göstereyim arabaları. Dur, ters tutuyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane hemen ilk baştan başlayalım. Murat 131'imiz var. Ama gösterme lan. Tamam, şimdi böyle siyah şey varmış arkadaşlar. Ben bunu bir tane arkadaştan aldım. Sattı, 100 liraya satıyordu, aldım ben. İdare eder, tekerleklerini küçültmüş biraz. Geri kalan bir şey yok. Bir de yukarıya doğru bunu yapmışsın, çıkartmış. Bir de ortasına beyaz çizgi geçmiş. Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir tane Honda var. Şuraya bir tane Honda şeyi çizdim. Daha sonra şöyle şey, burada plaka vardı tam siyah beyaz alanın ortasında. Onu kaldırdım. Siyah bir tane şey kullandım kaputun önüne. Sonra beyaz bir tane de orada şey var. Şey ne diyorlardı ona? Tavana cam yaptım arkadaşlar böyle. Başka bir şey yok yani. Şunları süs olsun diye yaptım şu yandaki şeyleri falan. Şimdi Tofaş'ımıza geldik arkadaşlar. Tofaş'ı bastım. Kamber yaptım. Böyle değişik bir renk verdim. Mavi, deniz mavisi. Yok mu? Değişik bir renk verdim. Ben de bilmiyorum ne renk verdim. Basık yaptım. Azıcık da kamberi var. Güzel oldu bence. Evet, şimdi minibüsümüz var böyle. Kırmızı plakalı minibüs yaptım. Jantları siyah yaptım. Bu aynı normal süspansiyonluyla falan oynamadım. Tekerleklerle de oynamadım. Ha, tekerleklerle birazcık incelttim tekerlekleri. Daha sonra jant taktım bir tane. Böyle. İçi dışı falan. Çok güzel duruyor. Çok tatlı geldi bana. Rengini o yüzden beyaz yaptım. Şimdi S2000'imiz.
S2000 çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Böyle işte rüzgarlık ekledim. Burada plaka var. Daha sonra yazılı şeyler var. Tekerlek yazısı var. Bunu full basık yaptım arkadaşlar. Bir de full kamber yaptım. Önde de böyle bir tane Honda logosu var. Üstte de siyah şey var. Arkadaşlar bu arabayı çizim yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bilmiyorum yani çizim yapayım mı? Çizim yakışır gibi geliyor. Bilmiyorum ya. Minibüse de bak çizim olur gibi geldi bana. Buna da çizim yapabilirim. Şöyle tam ama ortasına şöyle. Buraya hatta dur bir yapmayı bir deneyelim. Bir şey deneyeceğim. Oyun kastıydı. Her zamanki yaptığım şey. Şuraya şey yapacağım. Parlaklığını indireceğim. Siyah alacağım. Parlaklığı çıkartacağım. Şunu küçük. Ezan okunuyor Aziz Allah. Şöyle bir şey yaptım. Yapayım bence bunu. Kalsın. Güzel oldu. Arkada bakayım izimiz bırakmadı. Güzel oldu böyle. Tam böyle minibüsümüz artık. Buna değişmeler falan yaparız. Bakarız onlara. Kanalımda ilk videomdu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.